Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Zaptiye Osmanlı çekiyoruz. Ee, ilk olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. on birinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Bakalım oyun artık bitmesini istiyorum arkadaşlar. Vallahi bak gerçekten tükendim ben de. O yani oyun bitmezse artık hani on üçüncü, on beşinci ya da on yedinci bölümde final yapacağım arkadaşlar. Onu da bildireyim arkadaşlar. Çünkü oyun bitmek bilmiyor. Hem de hani bitmesini istiyorum arkadaşlar. İlk olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yani artık yeter yani. Oyuna kaç günlük oynuyoruz? Oyun bitmek bilmiyor. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bakalım eğer olmazsa on üç bölümde final yapabilirim arkadaşlar. Zaten hani bir like bile gelmiyor. Hani o kadar şey cepheliyorum yani o kadar cepheliyorum. Görevlere bakayım. Çeteler mücadele. Sonsuz hava girmek istemiyorum. Ya da gireceğim arkadaşlar, sonsuz hava gireceğim. Gireceğim lan sonsuz hava. Bu ne lan? altmış T L biriksin arkadaşlar valla. Yani. Abdest alma yeri nerede? Yani arkadaşlar söyleyeyim, bir dakika video durdurayım. Sonra da sonsuz hava gidelim artık. Yeter. Ha, bu bizim atımız değildi. Git git. Yani yeter. Oyun artık yeter, bezdirdi. Olmazsa on üçüncü bölümde final yapacağım. Vallahi yapacağım arkadaşlar. Yeter ya. Hani bütün gün yani bütün gün arkadaşlar, bütün gün yani hep aynı şeyler. Nerede şu sonsuz av? Aa, sonsuz av gidemem arkadaşlar. Sonlandırdım çünkü çok son, sonsuza kadar bitmez bu.
Nereye gidiyoruz? Çok uzakta arkadaşlar. Video zaten uzamasın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Atımız var zaten, videoyu durdurmaya gerek yok. Eğer uzun arkadaşlar uzun yapmayacağım. on beş dakikaya falan geçerse çok uzun oluyor. Sezon finali de yaparım finalde. Hayırdır lan size. Orada birileri var. Yakaladı. Yakaladı. Oha! Bu ne lan? Oha! Oha, yirmi senede bitmiş. Bu ne lan? Allah! Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne? Hayırdır lan? Oha! Canımı bitirdi ama da vurdum da ben, o benim canım. Saklanmış salak gibi.
Oh be, bu ne? Ben size dedim arkadaşlar, eğer on üçü geçerse hani final yapmayı falan düşünüyorum. Çünkü ne hikaye çıkıyor oyunda, artık yeter, bitmesini zaten çok istiyorum arkadaşlar. Yani sürekli görevler falan, hani oy, bu sefer daha çok var. Gariplere yardım edin. Sonsuz av, hususu vazife. Şuraya gidiyorum. Ram yolu. Yani yeter arkadaşlar ya. Yetmez de dur bir dakika, videoda dur. Yani. Oo, bu sefer farklı. Bu sefer farklı. Bak, farklı olması güzel oldu. Bu ne? Buralar, aa, buraya daha önce gelmiştik ama. Aa, burası bizim. Yakalanacağım lan. Kaçmayın oğlum. Gelin buraya.
Şimdi yerim seni.
Oo! Kaç.
Şimdi yerim seni.
Nereye oğlum he?
Gebereceksin.
<gasps> Lan. Şuralar oğlum. Ben bu işin peşini bırakmam.
Gebereceksin. Şimdi yerim seni. Aa! Aha vuracağım.
Vur Lan.
Abo. Şimdi yedim seni. Şimdi vuracağım seni. Ana! Ana! Gördüm seni.
Kaçma lan korkak. Nereye kaçtı lan bu? Ben bu işin peşini bırakmayacağım lan. Oh, üç mermim vardı ya. Ben şuradan da bir mermi, bir birkaç mermi alayım arkadaşlar. Mermim de kalmadı. Bir dakika. Geldim arkadaşlar, buraya kadar geldim. Adam varsa var ya. Aha, adam yok lan. Oha, bunlar çok uzağa gitmişler. Koş lan. Bir dakika. Nereye gidiyordunuz beyler? Selamun aleyküm. Yakalayacağım lan. Ben bu işin peşini bırakmam. Ben bu işin peşini bırak. Ben bu işin peşini bırakmam. Ya nereden doluyorlar bunlar ya? Ya. Yetişeceğim lan arkadaşlar buna. Abi! Baştan. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Gideceğim oraya. Teker teker hepsini öldüreceğim. Nereye gidiyordunuz?
Ananı! Hemen gidiyorum arkadaşlar. Bir tane kaldı orada. Koş. Canımı zaten azalttılar. Nereye gittiler? Ya bak iki dakika hemen doluyorlar ya. Oha! Oha! Öldüm ya. Ya. Oradan önlerini kesmem gerek. Ne olursa olsun ben onları yakalayacağım. Şimdi bittiniz lan siz. Yakalayacağım lan, koş koş. Bak iki dakika doluyorlar ya. Öldüm. Ananı! Ya siktir git ya. Bu görevi bitireceğim lan. Ben bu görevi bitirmeden videoyu sonlandırmayacağım. Gerçekten. Ben bu görevi yapacağım. Şimdi. Koş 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 koş. Koş.
Hayatta bırakmam arkadaşlar. Hayatta. Geliyorum lan. Teker teker bekle lan. Amına ya.
Geber lan. Şimdi yerim. Şimdi vuracağım. Gördün.
Bittin oğlum.
Gördüm seni.
O görev tamamlandı mı? Tamamlanmış galiba. Evet, şimdi bir tane daha görev var. Şimdi şunları mı öldüreceğim? Ya şimdi sıkıntılı arkadaşlar bunları öldürmek ya.
Neredesin? Şimdi yerim seni. Geri gel. Şimdi yerim seni.
Vuramadım. Ya şarjım da bitiyor ya.
Ana! Ana! Alacağım. Şimdi vuracağım seni. Kimler geldi? Ana! Gördüm. Aa!
Amına ya. Videonun sonuna geleceğim. Son görevi tamamlayacağım arkadaşlar. Şu son görevi tamamlayayım. Hemen videoyu kapatacağım. Şunu tamamlayayım. Yoksa ya tamamlamama gerek yok. Şu son. Son arkadaşlar tamamlayacağım son. Geldim lan hızlıca. Eceliniz geldi lan. Hayırdır lan?
Çok sinirliyim bu sefer arkadaşlar. Çok sinirlendim. Hani aşırı sinirliyim ki o kadar o kadar adam öldürdüm. Hayır, gel lan gel. Gel. Ya. Hayatımda bu kadar hırslı olmamıştım. Arkadaşlar hayatımda bu kadar hırslı olmamıştım. Son görevim. Geliyorum lan. Oğlum her yerden sıkıyorlar lan. Ya. Gel lan. Ben kaçmıyorum, sen kaçıyorsun. Şimdi. Çok sinirlendim bu sefer.
Şimdi vuracağım seni.
Galiba bunlar hiç korkak değiller. Oğlum öldüm lan bu görevi tamamlarken.
Ya yürü git ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın, bak yarın değil de pazartesi bu görevi tamamlayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, vakit bulup tamamlayacağım. Çünkü Dream Team'de D B kasıyorum. Başka D B neredeyse atmaya vazgeçtim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.